Açtım. Tamamdır. Dersimiz başladı arkadaşlar. Ee, sıklık ve çetele tablosu. Geçen haftanın konusu bitmişti arkadaşlar. Geçen haftanın konuları ile ilgili e, yeni nesil soru testim var bir tane. Size ona vereceğim. Yani size o testi vereceğim. Şöyle bir herkesin bir sesini kapatalım. Patlama efekti oluyor arada sırada. Ee, sıklık ve çetele tablosu konusuna geçtik. Bu konu çok aslında o kadar hani e, öğrenciler arasında aman bu konu ne olacak gibilerinden denildiği bir konu ama önemli. Günlük hayatımızda çok işe yarayan bir konu. Bakalım ne işe yarıyormuş. Belli bir konuda herhangi bir grubun görüşünün ne olduğunun belirlenmesi işlemine araştırma deniliyormuş arkadaşlar. İlk önce araştırma önemli. Ee, önemli olan e, bu konuyla ilgili araştırma tanımı neymiş? Neymiş? Belirli bir konuda herhangi bir grubun görüşünün ne olduğunu belirlenmesi işlemine araştırma deniliyor arkadaşlar. Kadir Deniz Bahadır, ne oldu? Bir şey mi söyleyeceksin?
Şey hocam defterimizi yazalım mı?
Şimdi ben bunu anlatayım. Ee, YouTube'dan izlediğin zaman istersen defterine yazabilirsin.
Tamam hocam.
Araştırma yapılırken ne yapılırmış arkadaşlar araştırma yapılırken? Araştırma sorusu belirlenir. Uygun örnekler seçilir. Veriler toplanır. Veriler tabloya aktarılır. Şimdi size çok yapmamışlardır. Yaşınız genç olduğu için belki yap- yapanlar da vardır. Böyle yolda çevirirler sizi, sorarlar işte affedersiniz bir tane böyle araştırmamız var, size bir iki soru soracağız diye. Aslında öyle araştırma yapacaksınız işte e, üniversite zamanında yaparsınız arkadaşlar. Üniversite zamanında araştırma yapılırken neler yapılıyormuş? İşte ya da lisede de yapabilirsiniz, ortaokulda da yapabilirsiniz. Aslında bir okulda olsaydık böyle güzel bir araştırma etkinliği yapardık size. Araştırma yapılırken neymiş? Bir daha okuyalım. Araştırma sorusu belirlenir, uygun örnekler seçilir, veriler toplanır, veriler tabloya aktarılır. Yani sonuç olarak bir tane tablomuz olacak. Belirli bir konuda grubun görüşünün ne olduğunu belirlemek için üzerinde araştırma veya deney yapılacak gruba örneklem denilir. Şimdi örneklem önemli bir tanım. Yani sizin e, görüş belirtmek için araştırma veya deney yapıyorsunuz ya, bunu yaptığınız kişilere, gruba örneklem deniliyor arkadaşlar. Veriler toplanırken anket, görüşme, tarama ve benzeri toplama araçları kullanılır. İşte bu normal anket, anketin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Görüşme, tarama da böyle hani sorular şeklinde olabilir arkadaşlar. Toplama araçları kullanılır. Araştırmalarda bir amaca yönelik toplanan bilgiye veri deniliyor arkadaşlar. Bilgimize ne diyeceğiz? Veri diyeceğiz arkadaşlar. Veri de zaten bilgi anlamına gelir. Bir veri topluluğundaki her bir verinin olma sıklığını sayılarla gösteren tabloya sıklık tablosu. Adı üzerine bakın. Ne kadar sıklıkta olduğunu gösteren tabloya sıklık tablosu diyeceğiz arkadaşlar. Hangi veriden ne kadar sıklıkta var?
Bir veri topluluğundaki her bir verinin olma sıklığını çizgiler kullanarak, bakın burası çok önemli. Şöyle bir altını çizelim. Çizgiler kullanarak gösteren tabloya da ne diyeceğiz arkadaşlar? Çetele tablosu diyeceğiz. Şöyle çetele tablomuzu da alalım. Kare içine. Bunlar önemli. Bir veri topluluğundaki her bir verinin olma sıklığını çizgiler kullanarak gösteren tabloyu çetele tablosu, bir veri topluluğundaki her bir verinin olma sıklığını sayılarla gösteren tabloya sıklık tablosu. Yani burada önemli olan bir sayılar ile göstermesi var. Bir de çizgiler ile gösterilmesi var arkadaşlar. Sayılarla gösterilen sıklık tablosu, çizgiler kullanarak gösteren tabloyu da çetele tablosu denilir demişiz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ee, şöyle bir tane açalım şöyle. Heh, sorumuzu alamadık. Heh, bu çetele ya da sıklık tablosu ile ilgili değil de araştırma sorusu olanlara tik ile belirtiniz demiş. Hangileri sizce araştırma sorusudur gibi düşünelim. Bu bir, iki, üç, dört tanesini yapalım arkadaşlar. Sizce, size soruyorum şu anda, hangileri araştırma sorusudur arkadaşlar? Söyleyelim. Parmak kaldırarak arkadaşlar. Parmak kaldıranların sesini açacağım. Bekliyorum. Araştırma sorusu. Çok önemli arkadaşlar. Araştırma sorusu olması için neler olması gerekiyor? Çok önemli. Beytullah.
Hocam hepsini mi söyleyeyim yoksa bir tane mi?
Bir tanesini söyle Beytullah.
Hocam A.
A sence bir araştırma sorusu mudur dedik. Araştırma sorusudur diyorsun. O zaman tik yapıyorum bunu. Doğru mudur?
Bence doğrudur hocam.
Aferin, teşekkürler. Kapattım. Bir de Duygu söylesin bakalım. Duygu, sence başka bir tane var mı?
Hocam bence C.
C diyorsun. Yemekhanede en az sevilen yemekler nelerdir? Olabilir. Bakalım. Doğrularına bakacağız. Ç'ye bakalım ya da işte B ya da Ç diyen biri var mı? Hüseyin Berk.
Hocam C, Ç.
Ç olabilir diyorsun. Bakın tik atıyorum. Doğru cevaplar mı değil mi? Daha bilmiyoruz. Daha ben bir şey söylemedim. Bakalım ona göre yorum yapacağız arkadaşlar. Başka bir B diyen var mı? Hocam B bir araştırma sorusudur aslında diyen. Yoksa açıyorum arkadaşlar cevapları.
Açıyorum. Açtım. Şimdi bir tane hatamız var. Ç'de zaten sıkıntı büyüktü. Ee, öncelikle A'ya bakalım. Okulumuzdaki öğrencilerin en çok sevdiği futbol takımları hangileridir? Şimdi burada bizim e, kime test yaptığımız, kime bir soru sorduğumuz belli arkadaşlar. Bakın şöyle bir. Şöyle bir gösterelim. Okulumuzdaki öğrenciler diyor. Bakın örneklememiz belli. Yemekhanede en az sevilen yemekler nelerdir? Yemekhanede en az sevilen yemekler nelerdir? Bunu kime soruyor? Yemekhanedeki giren öğrencilere. Bakın bir örneklem belli. Bilinmiş bir soruda kaç tane iki basamaklı doğal sayı vardır dediğimizde arkadaşlar bu kaç tane iki basamaklı doğal sayı vardır denilen şey aslında bilinen bir şey. Hani bu bir araştırma sorusu olamaz. Fatih'in en çok sevdiği renk hangisidir? Bakın örneklem sadece Fatih. Bilinen şeyler. Araştırma sorusu olması için e, net bir örneklemin olması gerekiyor ve bilinen bir cevabı olmaması, yorumlanabilir olması gerekiyor. Bakın mesela diğerlerine bakalım. Okulumuz öğrencilerinin en çok sevdiği öğretmenler kimlerdir? Örneklememiz ne arkadaşlar? Okulumuz öğrencileri. Okulumuz öğrencilerine soruyoruz. Neyi soruyoruz? En çok sevdiği öğretmen kişiden kişiye değişir. Öğrenciler en çok hangi film türlerine giderler? Öğrenciler bizim örneklememiz. Kişiden kişiye fikir değişebilir. Okul kantininde en çok sevilen ürünler nelerdir? Bakın bunlar kime soruluyor? Öğrenciler ya da öğretmenler. Tam olarak belli olup olmaması önemli değil. Belli bir kitleye soruluyor bu arkadaşlar. Ve hani kişiden kişiye değişebilir. Bunun bir araştırması olabilir. Nelerdir diye sormuşuz. Okul müdürünün ismi nedir? Mesela bu soru bir araştırma sorusu değildir. Neden değildir? Çünkü arkadaşlar zaten okul müdürünün ismini bilebiliriz, değil mi? Bu şekilde diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tablomuz olmuş. Diyor ki bir grupta bulunanların on yedisi İngilizce, on ikisi Almanca, sekizi Fransızca ve dördü Türkçe konuşabilmektedir. Buna göre bu verileri aşağıdaki çetele tablosunda gösteriniz demiş arkadaşlar. Bu etkinliği ve bu konuyla ilgili çoğu şeyi zaten deftere yazacaksınız arkadaşlar. Ben direkt açıyorum. Çetele tablosunda nasıl gösterilir? Hemen onu gösteriyoruz arkadaşlar. Çetele tablosunda bakın görmüş olduğunuz üzere şu şekilde gösteriliyor. Bu nedir peki? Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Gördünüz mü hiç?
Beş rakamı değil mi hocam?
Hı.
Şimdi arkadaşlar çetele tablosunda nasıl gösteriyorduk? Şuraya bir daha alalım. Alta. Bir veri topluluğundaki, şunları bir kaldırayım. Bir veri topluluğundaki her bir verinin olma sıklığını çizgiler kullanarak gösteren, bakın bu ne çizgileri işte. Bunu öğrenmiş olduk şu anda. Bu çizgiler arkadaşlar çetele tablosunu oluşturan en önemli şey. Nasıl bir şey? Şöyle sayma olayını çizgilerle yapıyoruz artık. bir, iki, üç, dört ve üstünü çizdiğimizde ne olacak? beş. Yani siz üstü çizili dört tane çubuk görüyorsanız bunun beş olduğunu anlıyoruz artık arkadaşlar. Yani toplamda kaç tane var? Sayıyorum. beş, on, on beş, on altı, on yedi tane İngilizce var. Bakın gördünüz on yedi tane İngilizce var. beş, on, bir, iki daha, on iki Almanca, beş, altı, yedi, sekiz tane Fransızca ve bir, iki, üç, dört tane de Türkçe diyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde aslında çetele tablosunda gösteriyoruz dedik. Anlaşıldı mı burası? Herhangi bir sorusu olan var mı?
Yok hocam.
Yok. Yok.
Evet, devam ediyorum. Aynı şekilde bu etkinliği de hemen hızlıca açayım. Çok önemli bir durum yok. Bununla ilgili size birkaç tane de ödev vereceğim. Dinleyelim. on yedi anaokulu, on beş ilk-, ilkokul, yirmi bir ortaokul, on sekiz lise ve iki tane üniversite varmış. Çeteli tablosunda gösteriniz demiş. Aynı şekilde bakın beş, on, on beş, on altı, on yedi anaokulu, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş tane ilkokul, beş, on, on beş, yirmi ve bir tane olduğu için yirmi bir ortaokul, beş, on, on beş, üç tane var, on altı, on yedi, on sekiz tane lise ve iki tane de çizgi atıp üniversiteyi gösteriyoruz. Çok kolay arkadaşlar. Ee, bu etkinliği olmadı ödev olarak veririm. Hmm, bu çok güzel işte. Tam istediğim. Şimdi bana birincide kaç tane sıklık tablosuna göre kaç tane olduğunu kim söyleyecek? Parmak kaldır. Birincide kaç tane var? Oo, bayağı kaldıranımız var. Çok hoşuma gitti bu. Merve İ. Soyadın ne? Söyle bakayım bir. Hep karıştırıyorum.
İlmen.
İ.
İlmen.
İmer.
İlmen.
İmer. Tamam. Ee, burada kaç tane var bakalım Merve?
On iki.
on iki midir? Doğrudur. Buranın çetele tablosunu ben açıyorum hemen. Görmüş olduğunuz üzere beş, on, on beş, yirmi tane var. Peki bu kaç tane? Bana bunu kim söylesin? Bana bunu kim söylesin? Ona verdik onu. Nisanur söylesin.
Sekiz.
sekiz doğrudur. on yediyi ben gösteriyorum. Bakın beş, on, on beş ve bir, iki daha on yedi tane var. Bunu kim gösterecek bakalım? Bunu Medine Neva söylesin.
Hocam yirmi dört.
yirmi dört tane var. Bravo, doğrudur. on dokuz vermiş. Bunun da sıklık tablosu beş, on, on beş, dört tane de on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane ediyor dedik arkadaşlar. Şöyle bir tane, şimdi bunlarla ilgili sadece çeteli tablosunda gösterin diye bir şey gelmez. Bununla ilgili ne gelecek arkadaşlar? Size yorumlamanız için soru gelecek. Bakalım şimdi burada neler varmış. Aşağıdaki bir sınıftaki öğrencilerin en çok sevdiği spor dallarının çetele tablosu verilmiş. Buna göre soruları cevaplayınız demiş. Futbol, voleybol, güreş ve masa tenisinin öğrenci sayıları verilmiş çetele olarak. Siz bunu öncelikle bir sayıya çevirin ya da isterseniz çevirmeden de A, B, C'yi cevaplayın arkadaşlar. Cevaplayanlar teker teker parmağını kaldırsın. Bekliyorum. Bugünkü etkinliğimiz kolay gayet arkadaşlar. Evet, Cansu. En çok sevilen spor türü hangisidir sence?
Hocam. Futbol.
Futbol dedi, doğrudur. Futboldaki sayıyı söyle bakalım bana.
on altı.
on altı mı dedin? beş, on, on beş, bir daha on altı doğrudur. Voleybolda kaç kişi var? Sana sormadım, bir dakika dur dur sakın söyleme. Ee, kime soralım? Emine Ezgi. Emine Ezgi.
Ee, öğretmenim e, en az sevilen en az sevilen voleybol.
B'nin cevabını söyle. Heh, en az sevilen. En az sevilen voleybol. Voleybolda kaç kişi var?
Dört.
dört kişi var. Doğrudur. Sonra sınıf mevcudu kaçtır? Hmm, bu değişik bir soru. Sınıf mevcudu kaçtır? Bir bakalım arkadaşlar. Bir bakalım. Sınıf mevcudunu kim söyleyecek? Murat Yiğit Lokum.
Ya ben
Murat Yiğit. Murat'tan ses gelmiyor. Murat söylemezsen geçeceğim seni ha. Hadi, kulaklığın yok mu? <laughs> Evet, Murat'ı eledim. Başka. Ee, Sıla. Konuş.
Hocam kırk sanırım.
kırk sanırım. Güreşte kaç kişi var?
Hocam bir dakika bakayım.
Bak bakalım.
sekiz.
sekiz. Masa tenisinde kaç kişi var?
on iki.
on iki.
Tamam. Şimdi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Git.
on altı, dört daha.
Git.
yirmi.
yirmi. sekiz daha yirmi sekiz. on iki daha kırk bizim doğru cevabımızdır arkadaşlar diyoruz. Şimdi yedinci soruya geldik. Şöyle bir açtım. Ee, buna göre soruları cevaplayınız diyor. Yukarıda belli başlı sorular vermiş. İşte keşke üf, yukarıdan aşağı gideceğiz şimdi.
Hocam biri, hocam biri derse giremiyormuş.
Kim giremiyormuş?
Leyla.
Bakalım mı? Ben bakarım şimdi. Arkadaşlar şu soruyu şöyle bir bakalım. Açtım soruyu. Soruya şöyle bir bakalım, okuyalım. Ben de orada derse giremeyenin derse girmeme sorununa bakacağım. Bakalım soruya. Cevap bulanlar parmak kaldırsın. Evet. Çetele tablosunu oluşturacağız öncelikle.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Şey, em, sıra sıra mı yapıyoruz? Yani hepimiz bir takımı söylüyoruz.
Öncelikle ne yapacağız? Fenerbahçe'den kaç kişi varmış? Onun sayısını. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor hepsini teker teker sıra sıra söyleyeceğiz arkadaşlar. Bu önemli bir e, soru türü. Güzel. Yani iyi yorumlama özelliği gösteriyor. Emine geldi. Heh, hoş geldin Emine. Ee, kimi kaldıralım?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam ben buldum. Söyleyebilir miyim?
Parmak kaldıralım arkadaşlar. Parmak kaldıralım lütfen. Söylemek isteyenler parmak kaldırsın. Ee, Bahar.
Hocam F B'yi söylüyorum değil mi?
Fenerbahçe'de kaç kişi var?
dokuz.
dokuz doğru mudur? Yoksa hocam on yirmi bulduk diyen var mı?
Doğru hocam.
Doğru diyoruz. Bakalım dokuz kişi varmış. Galatasaray'dan kaç kişi var? Kim söyleyecek? Merve Özdemir, buldun mu bir şey?
Hocam ben şu anda soruyu anlamadım. Daha demin beni attı.
Hocam,
Siz soruyu açtığınızda ben hiçbir şey göremedim.
Ha, ben soruyu açtığımda gözükmedi mi soru?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam yani bir şey göremedim, anlayamadım tam olarak.
Şimdi sorumuzu ben tekrar edeyim sana o zaman. Sen bir daha bak, Trabzonspor'u söylersin. En çok sevdiğimiz spor takımı hangisidir diye bir soru sorulmuş. Aşağıdaki cevaplar verilmiş. Öğrenciler tarafından verilen cevaplar şurada arkadaşlar. Buna göre diyor ki aşağıdaki e, sıklık tablosunu oluşturacağız. Bakın çeteli olsaydı çubuklar koyacaktık. Sıklık olduğu için direkt sayılar söyleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce sıklık tablosunu yapacağız. Daha sonra da aşağıdaki soruları cevaplayacağız arkadaşlar. İlk önce yukarıdaki şekle göre sıklık tablosunu yapacağız. Sonra da sıklık tablosuna göre soruları yanıtlayacağız. Anladın değil mi Merve?
Evet
Tamam. Ee, o zaman e, ikinci soruyu artık başa döndük sanırım. Aa, Cansu, Cansu söylesin bakalım cevabı.
Hocam G S'li olan dört kişi.
G S'li olan kaç kişi?
dört.
dört kişi doğrudur. Beşiktaşlı olan kaç kişi var? Beşiktaşlı biri cevaplasın. Var mı Beşiktaşlı? Sıla'dan bir parmak geldi sanki.
Hocam ben Beşiktaşlı değilim, o yüzden indirdim.
<laughs> Hüseyin Hüseyin Berk
hocam ben de değilim.
Hocam söyleyebilir miyim?
söyle bakalım.
Beş kişi hocam.
Beşiktaşlı mısın?
Hocam ben hocam ben bunu anlamadım galiba.
Hayır.
Kim anlamadım diyor.
Hocam ben
E, tam olarak neresini anlamadın merak ettim.
hocam e, yani çok anlayamadım.
Şöyle yapıyoruz bak, nasıl yaptığımızı ben söyleyeyim. Örneğin bak, bak, bak mesela tepedeki bak tepedeki yazılan şeyler öğrencilerin verdiği cevaplar, tamam mı? Buna göre o zaman bakıyorum şimdi. Trabzonspor'u bulalım, tamam mı? Trabzonsporlu kaç kişi var? T S olanlar Trabzonspor oluyor. Bak bir, iki, bakıyorum üç, dört, beş, altı. Başka var mı? Yok. Trabzonspor'dan kaç tane varmış? altı tane varmış diyorsun. Tamam mı? Bu şekilde yapılıyor bu.
Hocam çok teşekkür ederim. Ben bunu anlamamıştım. Hani ben girdim hemen attı beni. O yüzden hiç soruyu hani anlamamıştım.
Anladın. Şimdi e, sıklık tablosu nasıl oluşturulur anladın değil mi?
Evet.
Tepedekileri sayıyorsun, aşağı yazıyorsun.
Evet.
Başka hiçbir şey yok.
Hocam evet zaten onu biliyordum ama yani Şeyini anlamamıştım. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil canım. Evet, şimdi aşağıdaki sorulara bakalım o zaman. Buna göre en çok sevilen takım hangisidir? Bunu kim yapsın? Ee, bunu kim yapsın? Ka-
Hocam ben Fenerbahçeliyim, ben Hocam
Ben ben.
Ben de Fenerbahçe.
ben, hocam ben yapmayayım.
Oo.
Hocam ben elimi kaldırıyorum beni.
Şimdi ha, şöyle bir sesleri kapatacağım.
Ben de Fenerbahçe.
Heh, kapattım sesleri. Kendim kaldıracağım çünkü biri bağırdı daha demin. Bayağı kulağımın pası gitti. Azra. Azra'yı ilk kez gördüm ismini. Azra söyle bakalım. En çok sevilen takım hangisidir? Şuradaki e, tabloya göre. Şu tabloya göre en çok sevilen takım hangisidir sence? Azra. Azra'nın sesi gelmiyor. Azra, sesi açmak için sol alttaki tuşa basarsan hani kablo bağlantısını yapman gerekiyor. Bağlantıyı kurman gerekiyor. Ee, Medine, en tepede sen varsın. Nedir cevap?
Hocam cevap Fenerbahçe.
Fenerbahçe en çok sevilen takımmış. En az sevilen takım hangisidir? Buna da kim kalksın?
Hocam ben mi söyleyeyim?
Yok, başkası kaldıracağım bunu. Ee, buna da kim kalksın? Kim kalksın? Kim kalksın? Beytullah söyle.
Hocam Galatasaray.
Galatasaray sevilmeyen takımmış. F B'yi sevenler, Galatasaray'ı sevenlerden kaç kişi fazladır? Böyle bir soru sorulduğunda hangi işlemi yapacağımızı mantıken biliyoruzdur artık arkadaşlar. Bir şey bir şeyden ne kadar fazladır denilince yapacağımız bir işlem vardı. Hüseyin Berk Coşar. Coşar'dı sanırım soyadın.
Evet hocam.
Evet. C'nin cevabı nedir peki? Hadi Hüseyin.
Hocam beş.
beş doğrudur. dokuzdan dördü çıkardık. beş bulduk. Beşiktaş'ı sevenler, Trabzonspor'u sevenlerden kaç kişi azdır diye bir sorumuz gelmiş. Buna kim cevap versin? Kadir Deniz versin.
Hocam bir.
Bir doğrudur. Peki sınıf mevcudu. Son sorumuz. Ee, buna da kim cevap versin? Duygu cevap versin. Duygu. Sınıf mevcudu nedir Duygu? Hepsinin toplamıdır değil mi sınıf mevcudu? Hadi söyle.
He, yirmi dört hocam.
Bakalım yirmi dört mü? yirmi dört doğrudur dedik arkadaşlar. Tebrik ediyorum arkadaşımızı.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Kim bir şey soracak? Kadir Deniz sor bakalım.
Hocam bir şey söyleyeceğim. İki eldir beni hiç saymadınız ve başa döndünüz.
Nasıl anlamadım.
İki eldir herkesi kaldırdınız. Bir tek beni kaldırmadınız ve başa döndünüz hocam.
Kimi kaldırmadım?
Beni de hocam.
Kadir seni kaldırdım.
Daha demin kaldırdınız ama bir önceki el hiç kaldırmadınız hocam.
Yani şöyle, bazen senin parmağın kalkmıyor ama. Parmak kal- kaldıranlardan kaldırıyorum. Ya arkadaşlar dediğim gibi on yedi kişi çok fazla. Geçen sene sekiz yedi kişiyle ders işlediğim için yani sekizlerde biraz az vardı öğrenci. Ondan rahattık ama ya bu kalkamadım, k-, kalkamıyorum falan kafalarına girmeyin. İlla ki kalkacaksınız arkadaşlar. Rahat olun. Hani ben başa dönsem bile bir kere bile kaldırırım sizi, rahat olun.
Hocam.
Murat söyle bakalım.
Hocam.
Hocam önceki yılda.
Hocam.
Murat söyle, duyamadım. Murat'ın sesi yine gitti.
Hocam.
Arkadaş, evet Murat.
Hocam.
Alo. Evet, Murat'ın sesiyle ilgili problemimiz devam ediyor. So Alo, sesim geliyor mu?
Hocam. Hocam geliyor.
Evet, sor Murat, soramayacaksın sanırım. Ders bitecek. Bir sonraki ders devam ederiz sorumuza, tamam. Evet, öyle oldu büyük ihtimalle de. Kapatıyorum.